Evet arkadaşlar. Bugün sizlerle yeni bir videoyla olacağız. Gördüğünüz gibi isimsizlerden yeni bir video olacak. Evet, şu an Minecraft'a girdim arkadaşlar. Şu çöl hayatta kalmaya basıyorum. Gördüğünüz gibi. <laughs> Şimdi şu küçük pandaları döveceğiz. Şaka yapıyorum, pandayı öldürürüm. Bir kere öldürdüm, içinden bir şey çıkardı. Ama bir daha öldürmeyeceğim. Arkadaşlar bekleyelim. Ama bu video kısa bir video olacak, haberiniz olsun. Abi ben buradan böyle şey mi olur abi? Çıkmak istiyorum ama. Abi çıkartın beni. Ben burada durmam. Ben burada durmam. Ben burada asla durmam. Ya abi. Şey. Neyse arkadaşlar, oradan çıktım, uzun sürdü çıkması çünkü. Haydi bakalım, bir tane bundan yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi köye gidiyoruz. Bakın orada bir kale gözüktü, gördünüz mü? Hemen oraya koşuyoruz. Özür dilerim. <clears throat> Yalnız bakın, şu oyunu bir kaç aydır oynuyorum. Ve önceden yüklemiştim. Buraya bir kere düştüm. Bir daha asla inmeyeceğim. Evet arkadaşlar. Ya bakıyorsun oğlum, öldüreyim seni. Bak demir golemi anlamam, öldürürüm. Ha, destur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Demir golem burada. Tabii onu öldüreceğiz. Merak etmeyin. Çok da önemli bir şey değil diyecektim ama siz de tabii. Evet. Şimdi bir tane şey yapalım. Al bunu. Koy bunu. Tamam, bir tane yap. Şundan da bir tane yap. Al bunu. Buraya koy. Arkadaşlar arkadan ses geldiği için özür dilerim. Neyse, biz videomuza devam edelim.
Nerede kalmıştık? Evet, ben bir tane koruma şeyi yapmıştım. Aa, demek öyle. Pislik herif. Bir şey olmaz arkadaşlar. Özür dilerim gerçi yaptığım için. Kendime zırh yaptım ben. Ne alaka, neredesin? Ne bakıyorum, keserim seni. Tipsiz. Bunları alalım. En yorucu kısma geldik arkadaşlar. Zümrüt çıkacak. Hiç önemli bir şey değil bana göre. Tabii. Çünkü her yerde buluyorum ben. Bakın sandık. Aa, niye zümrüt çıkmadı? Neyse boşver, zaten hiç kullanmıyorum. Ben anlamam merdivenden. Merdiven falan bize iş değil. Biz adam olmuşuz lan. Buradan atlamaya mı korkacağız arkadaşlar? Ah canım gitti, bir şey olmaz. Neyse boş ver. Sinirlenir insan gözlerinin önünde. Kalkan yapacağım. Oh yeah yeah. Bizim baltayı kullanma zamanı. Edik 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 vedik vedik la vedik la. Evet, gördüğünüz gibi şimdi yapıyoruz. Ölümü kaybetti. Evet şimdi. <clears throat> Neydi? Kalkan yapacağım abi ben. Aa, demek öyle demek. What? Eşyalarım kaybolup duruyor. Böyle bir şey mi olur? Hayır bak, altınlarım gitti. Şimdi demirlerim gidiyor. Hayır ben ne anladım bu işten? Kılıcım var, neyse bir şey olmaz. Şundan bir tane ek yerim buraya. Belki bir şey olur. Adam akıllı ol dostum. Seni doğduğuna pişman edeceğim. Abi korkuyorum da. Lan! Aha! Pislik herif, seni öldürmeden ben gitmem. Özür dilerim arkadaşlar.
Şimdi atlasak mı bilmiyorum ama atlamayalım bence. Bakın hava kararmaya başladı. Ama ben seni öldüreceğim abi. Ben seni öldüreceğim. Bu kadar basit. Neredesin? Kaçıyor musun ha? Gel dövüşelim. Gel, kaçıyor musun? Oo, oo. Oo, bana ver onu. Hepsini aldı ya. Ay, unutmuşum onun bana saldıracağını. Ben de orada dimdik duruyorum. Tamam. 3 şey koyarsanız olmuyor arkadaşlar. İlla ki 4 şey koymuşsunuz. Ya git zombileri öldür. Benimle niye uğraşıyorsun? İşimi rahat bırak. Bak sen doğduğuna pişman ederim demiştim. Şimdi size de uyuduğunuza pişman ederim. Bana bakmayı kesin. Vallahi ay, çok iyi oldu arkadaşlar. <clears throat> Arkadaşlar şimdi size abi hayır hayır ben yanlış yaptım. Şaka ne? Bir şey ekledim arkadaşlar. Hazır. Örümcek. Şimdi yapacağımız şeyi yapabiliriz. Kalkanı yap. Tamam. Bu ne abi? Ne yapalım ki? Bir şey işe yaramıyor bunun için. Ben buradan gidiyorum arkadaşlar. Zaten bana çok bir şey yapmıyor burası. Kendi evimi kendim koruyacağım abi. Ben sizden ne isteyeyim? Ama ilk önce bir eşyalarınızı çalayım. Gitmeden hayırseversizlik mi olur be? İnsan arkadan bir su döker de bunlar da bir şey anlamıyor. Ay! Çekilsene oradan, sonra yanlışlıkla baltayla vuruyoruz. Bu kedileri hiç anlamam. Ne bakıyorsun? Ne bakıyorsun? Allah Allah. Ya ben bir şey arıyorum. Neyi arıyordum unuttum. Hah, burada. Aldım bunu içeriye. Cik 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 etmesin diye. Hadi bakalım. Anahtarla bulduk. Tamam, bu pancarları alalım.
Bir de aranızda Gumball izleyen var mı arkadaşlar? Bir Gumball izleyenler için bana bir like atın olur. Taşınıyorum. Dan dun, dur bir dakika. Ya abicim böyle iş mi olur? Bir eğer bu videoya 10.000 abone gelirse, yani yanlış söyledim arkadaşlar. Abone olmayı da lütfen unutmayın. Yani bu videoya tam olarak 100.000 like gelirse başka Brawl Stars çekeceğim arkadaşlar. İstediğiniz bir oyun varsa yorumları yazmaya unutmayın. Eyvallah, ben buraya yaparım arkadaş evimi. O kadar da pıs değiliz. Çok uzağa gitmeyeceğiz. Unuttum ya kalkan eklemeyi. Of ya. Birazdan bitirmek zorundayım arkadaşlar videoyu. Yok abi. Biz bir şey unuttuk. Evet. Ne unuttuğumuzu söylemek bile istemiyorum. Yatak almayı unuttuk. İğrenç bir yeme şeklim var. Biraz nazikçe yemez misin? Bakın geğiriyor. Yapıyor. Gördünüz mü? Çok fazla yaptım. Evet, bugünkü çünkü şeyime yetmez. Yok. Akşam oluyor. Ben buraya küçük bir ev yapayım. Yanlış yaptık. Çiçek ne alakaysa.
Tabii ki köylülerde uyuyacağım arkadaşlar. Akşam olunca. Çünkü şu an evimi bitirmedim. Sonra onların yatağını çalacağım, alacağım. Yani bir şey olmaz. Niye kendime yaptım ve yapamazsam sinir olurum. Şunları ekledim mi? Tamam olacak. Ya. Alırız, bir şey olmaz. Yanlış yere koymayı hiç sevmiyorum ha. Siz arkadaşlar seviyor musunuz? Bunu yorumlara yazmayı unutmayın. Ve tekrar söylüyorum arkadaşlar. İstediğiniz oyunlar varsa yorumlara yazın, hemen ben size oynarım. Ve videomuzun sonuna gelmişizdir arkadaşlar. Görüşürüz ve abone olmayı unutmayın. Bay bay.